Evet, evimizde ilk mangal. Değil mi Cemil?
Evet.
Ne pişiyor burada?
Mısır.
Evet, mısır pişiriyor kocacığım. İlk defa şu şöminede burada et pişireceğimize mısır pişiriyoruz. Mısır daha güzel değil mi canım? Ellerine sağlık. Salla salla. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Mısırımız. Evet. Süper oldu mısırlar. Al kızını koy çuvala, al mısırı koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Hey hey hey. Çok güzel oldu mısırlar. Leka. İlk defa pişiriyoruz evimizde.